Necla, bakar mısın kızım, internette bir problem mi var? Önce bağlandım, sonra gitti birden.
Modemin kablosu çıkmış baba. Bağlanır şimdi.
Bütün bankaların kredi faiz oranlarını bulabilirim değil mi?
Bulursun babacığım. Hah, bağlandı.
Bakayım, bir fikrim olsun da ona göre görüşmeler yaparım.
Elim ayağım tutmuyor ki, şunu bile zor karıştırıyorum.
Ver bana.
Al kızım. Şevket ne yiyip ne içiyor şimdi? Parası pulu var mı yanında?
Vardır herhalde.
Niye böyle yapıyor şu Ferhunde? Niye bir şey söylemiyor? Ay çıldırtacak beni.
Ben odaya girince çantasına bir şey sakladı.
Nasıl bir şey?
Tam göremedim. Zarftı galiba.
Sormadın mı?
Niye sorayım? Nasıl olsa söylemeyecek.
Ay diyorum ben de var bunda bir şey diye. Ay of şiştim. Gideyim de Fikretlerin yatağını hazırlayayım bari. Bakarsın sonra hiç halim kalmaz. Şimdiden halledeyim. Of.
Kredi almak kolay. Önemli olan onu ödemek. Çok zorlanacaklar.
Konuştuk. Kızlar da yardımcı olacak. Ben de elimden geleni yapacağım. El birliğiyle ödeyeceğiz.
Ben de yardımcı olmak isterim Fikret.
Sağ ol ama babam kabul etmez.
Bankaya dünyanın faizini ödeyecek. Ben alayım krediyi. Kısa vadeli alınca faiz de düşük olur. Tarlalardan birini teminat gösteririm, alırım parayı. Hasatlarını satınca öderim. Baban da bankaya borçlanacağına bana borçlanmış olur. İstediği gibi öder zorlanmadan.
İstemez böyle bir şey Tahsin. Teklif bile etme.
Ben de onun oğlu sayılırım. Konuşacağım.
Lütfen. Çok utanıyor zaten, mahcup etme onu.
Ee, şimdiden odanızı hazırlayayım dedim.
Ben yapardım anneciğim, sen zahmet etme.
Ee, dolaptan nevresimi al. Yorganda yüklük değil mi?
Biliyorum.
Oğlum gelsene aşağı, ne oturuyorsun burada?
Konuşuyorduk.
Gel çocuğum gel. Birazdan yemek de hazır olacak zaten. Hadi evladım.
Zengin göstermiş.
Seninki de Ayşe'nin mi? Biraz küçük gibi geldi.
Necla'nın aşk olsun.
Başka bir şey var mı? Yok.
Kusura bakma, seni de odandan ettik.
Olur mu öyle şey? Hem bu oda zaten ablamındı. Ben kiracıyım.
Yan odaya sığacak mısınız üç kişi?
Ben aşağıda yatacağım, sedirli odada.
Anladım.
Size iyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kal da diyeyim şimdiden. Görüşemeyiz, sabah erken gideceğim.
Öyle mi? Güle güle o zaman. İyi yolculuklar. Sen kalıyorsun değil mi?
Birkaç gün daha.
Güzel. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Sana da.
Abla, gel sen de benim yanımda yat.
Saçmalama Ayşe.
Neden? Bir yatak onundu.
Çok istiyorsan git onun yanında yat.
İtiraz ettin ama ben çok ciddiyim Fikret. Tarlayı ipotek ettirip babana yardım edebilirim.
Lütfen bu konuyu konuştuk, kapattık.
Ne zaman dönersin?
Telefonlaşırız.
Seni özleyeceğim.
Evi ipotek edersek sonra aldığımız krediyi ödeyemezsek sonra ne olacak Ali Rıza?
Ev elimizden gider.
Ay Allah korusun. Ee, belki ipotek olmadan da bir çözüm bulabiliriz ha? Kim bilir?
Milli piyango bileti bile almıyoruz Hayriye. Öyle bir ihtimal de yok.
Ee, hayır ne bileyim. Allah büyük.
Ne efendi değil mi şu Tahsin maşallah.
Öyle. Bizi mahcup etmemek için elinden geleni yapıyor.
Ya ya. Damat gibi değil de evlat gibi sahiplendi bizim aileyi. Vallahi çok seviniyorum.
Ben de üst üste yaşadığımız olayları görüp duydu diye yerin dibine geçiyorum. Kim bilir? Fikret'in durumu bizden daha zor. Ne aileymiş, peh diyecekler. Haklılar da.
Aman çocuğun öyle dediği filan yok. Yani aksine yardım etmeyi teklif ediyor.
Ne münasebet.
Hemen kestirip atma canım. Evi riske edeceğimize Tahsin'e borçlanırız.
Sen ne diyorsun Hayriye?
Ne olur, o da bizim oğlumuz sayılır.
Bizim oğlumuz hırsızlık yaptı Hayriye. Çaldı çırptı başkasının parasını. Şimdi biz de dilenci gibi el mi açalım el aleme?
Şşş.
Sakın. Sakın bir daha duymayayım böyle bir şey dediğini.
Ben demedim zaten. Tahsin Fikret'e söylerken duydum da.
Yok öyle şey. Ben ölmedim daha. Rezilliğimiz yetti. Daha fazla alçalamam. Olmaz öyle şey. Kimseye el açmam ben. Dilencilik yapmam.
İyi tamam anladık. Ay bağırma.
Neden bu mesele kapandı dediğimi şimdi anlamışsındır. Babam hayatta kabul etmez.